Çiğdem Toker, T24. Mali disiplin nasıl sağlanacak görelim. Yaz gelince hayatın olağan akışı gereği ucuzlaması gereken sebze meyve fiyatlarının delirdiği bir ortamda ekonomi ve maliyeyi yöneten bakan Temmuz enflasyonundan söz ederken uyum kelimesini kullanabiliyor. Haksızlık etmeyeyim. Tabii ki büsbütün bağımsız değil. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek sosyal medya mesajında uyum derken piyasa beklentileriyle uyumlu bir sonuçtan söz ediyor. Daha önemli ne var, öyle değil mi? Cümlesi tam olarak şöyle. Mali tedbirler, döviz kuru gelişmeleri ve ücret artışlarının etkisiyle enflasyon Temmuz'da yıllık %47,8'de piyasa beklentileriyle uyumlu gerçekleşti. Galiba bu steril ve teknik lisanı gündelik konuşma diline dönüştürsek iyi olacak. Mali tedbirleri, yeni vergi zamları, vergi artışları, döviz kuru gelişmelerini de TL'nin ABD doları karşısındaki değer kaybı olarak anlayabiliriz. Yani Bakan Şimşek, Temmuz'da yıllık %47,8 olarak açıklanan enflasyonun bizzat planlayıcısı olduğu vergi artışlarıyla değer kaybeden TL ve maaş artışlarının doğal sonucu olduğunu anlatmak istiyor. Daha doğrusu piyasanın zaten bu beklentide olduğunu ifade ediyor. Yine iktidarın sorumluluğunu görmeyen, görmek istemeyen, gözü ve kulağı kapatan fiyatlarda hiçbir nizamın, kuralın kalmayışında AKP iktidarının bütçe tercihlerinin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın nas bazlı faiz politikasının hiç payı yokmuş gibi bir yaklaşım. Muhatabınız piyasa olduğunda siyasi sorumluluk almamak, öz eleştiri yapmamak da mümkün olabiliyor demek. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'in enflasyon rakamları açıklandıktan sonra yaptığı açıklamanın devamı şöyle. Dezenflasyonla fiyat istikrarının hedeflendiği bir geçiş sürecindeyiz. Para politikası duruşunun olumlu etkisiyle 2024 yılı ortasından itibaren yıllık enflasyon düşmeye başlayacak. Dezenflasyon sürecini mali disiplinle destekleyeceğiz. Politikalarımızın temel amacı orta vadede enflasyonu kalıcı olarak tek hanelere indirmektir. Mali disiplin desteği. Şimşek'in bizi değil gün gün, saat saat yoksullaştıran, yaşam kalitemizi düşüren bu ekonomik buhrana bir başka iktidar yol açmış anlatımı sürüyor gördüğünüz gibi. Dezenflasyonla fiyat istikrarının hedeflendiği bir geçiş süreci mesela. Bu ifade enflasyonun düşürülmesi için mücadele etmek demek daha anlaşılırken yerine dezenflasyon kelimesi seçiminde başka bir motivasyon var. Enflasyonun düşürülmesi ifadesi kullanıldığında iyi de kim yükseltti bu enflasyonu sorusu kaçınılmaz olacağından sürekli dış mihrakları adres göstermek artık inandırıcı olmadığından topu kelimelerinde yumuşatıyor Sayın Bakan. Her işin kendine göre zorlukları var elbette.
Gazetecilerle yüz yüze gelmeden, soru almadan verilen bu mesajın beklenti yaratan bir diğer ögesi, dezenflasyon sürecini mali disiplinle destekleme taahhüdü. Yani enflasyonla mücadeleyi yürütürken bütçedeki harcamalara çok dikkat edilecek. Geçen ay yeniden sirküle edilen tasarruf genelgesini okuduk. Üst düzey bürokratların birden fazla kaynaktan yüksek gelirler, ücretler aldığı, Cumhurbaşkanlığı Sarayı harcama kalemlerinde somut bir azaltım duymadığımız son birkaç ay içinde yapılan bütün kamu ihalelerinin sonuçlandığı bedele gitmeyeceği açık olan bir düzende mali disiplinin nasıl uygulanacağını yoksullaşırken hep birlikte izleyeceğiz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.